Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Oyun Kralı. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Evet, bugün Minecraft'ta çok güzel şeyler yapacağız. Bugün Minecraft'ta eve başlayacağız. Ev, ev yapacağız. Evet. En son akşam olmuş Minecraft'ta bıraktığımızda. Biz bıraktıktan sonra akşam olmuş. Ay, lambalardan bu tohum çıkıyormuş. Ki bu ne? Kakao çekirdekleri. Hmm. Arkadaşlar lambaları kırıyoruz o zaman artık. Ben çapa görürsem, çapa bulursam, yani çapa yaparsam arkadaşlar güzel olacak. Hatta hemen yapayım. Şuradan bir taş çapa yapayım. Evet. Taş çapamızı yaptık arkadaşlar. Evimizin farmı burası olsun. Evet arkadaşlar. Hemen farmımıza başlayalım. Evet. Yağmur da yağıyor hazır. Hemen ekelim. Tohumlarımızı alalım hemen. Arkadaşlar şöyle şöyle. Şunu şuraya. Başka tohum şu. Başka tohum yok, tamam. Güzel. Hemen tohumlarımızı ekelim. Arkadaşlar. Aa. Bunlar nereye ekiliyor ya?
Ben bir arıyım. Ben bir arıyım.
Bunlar ekilmiyormuş ki. Neyse arkadaşlar. Böyle diktik buğdaylarımızı. Çok güzel. Bunları bir geri koyalım. Tekrar lantern yapabiliyor muyuz acaba? Arkadaşlar. Ağaç burada az yok. O yüzden ben bunları derinliklere gidip ekmek istiyorum.
Buralara ekeyim işte. Evet, burada büyüyecekler. Ben evimi burada yapacağım. Bu bölgede, yani şu kısımda yapacağım. Şu ağacı ortadan kaldırıp şu kısma yapacağım evimi arkadaşlar. Hadi. Hayır. Oh. Bunu bozmuşum.
Ben bir arıyım. Ben bir arıyım.
C D gelmedi mi onun? Yok, oraya basamamıştım, doğru. Evet. Evet, sandım atayım. Evet arkadaşlar, hemen yapalım olaylarımızı. Şu şalteri koyalım. Çapayı koyalım. Evet. Ve elmas avına çıkıyoruz. Şaka şaka.
Türk var mı? Yeah.
Kömür avına çıkıyoruz.
Çocuklar.